قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.
Selamun Aleyküm. Tekfir dinin aslından mıdır yoksa şer'i vacip midir? Kardeşler, e, tekfir dinin aslından mıdır yoksa şer'i bir vacip midir? Şimdi ben dinin aslını başta bir yarım saat burada anlatmam lazım. Dinin aslı ne demek? Dinin vacibi ne demek? Ondan sonra bu meseleyi açıklamam lazım. Kardeşler, İslam'da vallahi böyle bir konu yoktur. İslam dininde böyle bir konu yoktur. Ne selefin kitaplarında ne yeni kitaplarda. Tekfir dinin aslından mıdır? Vacibinden midir? Bu başlık yani İslami bir başlık değildir. Müslüman alimlerin kitaplarında yazdığı bir başlık değildir. Tekfir dinde vardır. Şunu söyleriz. Men lem yukeffiril müşrikin, kim müşrikleri tekfir etmezse, ev şekke fi kufrihim, küfürlerinde şüphe ederse, ev sahhaha mezhebehum, mezheplerini doğrularsa kefere kafir olur. Bitti. Kimin kafiri tekfir etmeyişi, müşriği tekfir etmeyişi, haberin yani ayetlerin yalanlanmasını gerektiriyorsa biz onun kafir olduğuna inanırız. Bu meselede tafsilat vardır. Yani izahat vardır. Konuşulması gerekir. Yani bazı dönemlerde bazı alimler bazı e, şahısları tekfir etmişler. Diğer bazıları tekfir etmemişler. Zaman zamanda olan konular, olaylar ve alimlerin meseleler hakkındaki tutumları konularda değişkenlik arz edebilir. Böyle bir konu yok. Lakin bir insan, bir insana bir insanın kafirliği, müşrik oluşu ulaştıktan sonra, onun kafir olduğunu bildikten sonra ben kafiri tekfir etmem dese bu adam kafir olur. Şöyle ibare kullanalım, daha açık, daha net. Kafirleri, müşrikleri tekfir etmiyorum dese, böyle bir ibare kullansa bu adam kafirdir. Yüzde yüz dinsiz bir adamdır. Çünkü Allah kafirleri tekfir ettiği halde ben Allah'a muhalefet edip tekfir etmiyorum diyor. Bunu söylemese de onu ifade ediyor. Allah birine kafir diyor, o birine Müslüman diyor. Allah Müslüman diyor, o kafir diyor. Allah'ın iman dediğine küfür, küfür dediğine iman, İslam dediğine küfür, İslam, küfrüne İslam. Bu Kur'an'ı yalanladığı için, haberi yalanladığı için kafirdir. Kim müşrikleri tekfir etmezse, Ümmetin küfür olduğunda icma ettiği, bütün alimlerin, ümmet alimlerinin küfürdür dediği bir konuda puta tapan bir adamı, secde etme, puta secde eden bir adamı tekfir etmeyen kafirdir. Kur'an'ı pisliğe atan bir adamı tekfir etmeyen kafirdir. Net ibareler. Peygambere, Allah'a, meleklere küfreden, söven, dini diline dolayan, dine hakaret eden, Müslümanlara İslam'ından dolayı hakaret eden bir adam tekfir etmezse bir kişi kafir olur. Ama tekfir dinin aslından mıdır? Veya da vacibinden midir? Bu, bu ibare, bu konu vallahi İslam'ın konusu değildir yani. Yani böyle bir konu ben bilmiyorum tarihte. Böyle bir söz söyleyemem bilmiyorum. Yani. Tekfir dinin aslından mıdır? Vücubundan mıdır? Yani aslından, vücubundan. Yani vaciptir desek, yani kast bu mu acaba? Tekfir etsek de olur, etmesek de olur. Bunu söylemez insan. Şimdi Ebu Cehil'i tekfir etsek de olur, etmesek de olur. Diyen bir adam kafir olur. Yani vacibinden de desek, mesela namaz kılmak, e, oruç tutmak dinin vacibindendir. İnsan oruç tutmasa kafir olmaz. Tekfir de dinin vacibindendir desek, Ebu Cehil'i tekfir etmeyen de sorun olmaz, günahkar olur, bir şey olmaz. Denilmez ki bu. Aslındandır desem, aslından kastettiği nedir? Tekfiri, tekfir, Allah'a iman etmek gibi fıtrata yerleştirilmiş, akla yerleştirilmiş, akılla bilinen, fıtratla bilinen, hiçbir şekilde peygambere ve vahiye ihtiyaç duymayan bir şey midir? Hayır, bu da değil. Tekfir, hükmün şer'iyyün, şer'i bir hükümdür. Kim kafir olursa biz bunu ona indiririz. Bitti, bu kadar. Men vaka'a fil küfür, kim küfre girse vaka'al küfrü aleyh, küfür de onun üzerine biner. Kim şirke bulaşsa şirk ona biner. Kim nifaka bulaşsa nifak ona biner. Nifak işleyene münafık denilir. Küfrü işleyene kafir denilir. Şirki işleyene müşrik denilir. Yahudi olana Yahudi denilir. Yani ama tekfir dinin aslından mıdır, vacibinden midir, esası mıdır, usulü müdür? Tekfir hükmün şer'iyyün, şer'i bir hükümdür, itikadi bir meseledir. Biz bu dine Müslüman olmak için nereye giriyoruz? La ilahe ile giriyoruz. Başta la ilahe, la ilahe var. La ilahe diyerek bütün tağutları reddediyoruz. Bütün tağutları inkar ediyoruz. Tağutların inkarı bir, onlara ibadetin, itaatın, ittibaın batıl olduğuna inanmak. İki, onlardan uzak durmak, onlardan beri olmak. Üç, onların kafir olduğuna inanmak. Dört, onlara düşmanlık yapmak. Zaten var içinde. Ama e zaten la ilahe illallah dinin aslıdır. La ilahe'den de bu tekfir anlaşılıyor. Ama böyle bir başlı başına bir konu Ben bilmiyorum yani kardeşler. Böyle bir konuya hiç kitaplarda rast gelmedim. Henüz bu kadar okumamışım, inşallah bakmak lazım.
قد كفاني علم ربي من سؤالي.